Merhaba arkadaşlar. Context API Hooks derslerine devam ediyoruz. Geçen dersimizde ne yapmıştık? Veri iletimi Context API ile veri iletiminde ilk yöntem olan işte default value this context yapısını konuşmuştuk. Şimdi görmüş olduğunuz gibi uygulamamız da bu şekilde. Yani daha önceden props drilling ile yaptığımız yöntemi neyle yapmış olduk arkadaşlar? Context API ile yapmış olduk. Şimdi bu dersimizde Context API ile veri iletiminin ikinci yöntemi ve daha çok kullanılan yöntem olan Provider Consumer üzerine konuşacağız. Şu an olan durumda nedir? Sabit bir verimiz var. Ancak biz ne yapmak isteriz? Bu veride zamanla değişiklikler yapmak isteriz. Düzenlemek isteyebiliriz, silmek isteyebiliriz gibi. Biz bu nedenle bu veriyi genelde state içerisinde tanımlarız. Bu state içerisinde tanımladığımız veriyi provider ve consumer componentları yardımıyla iletip yakalamaya çalışırız. Hocam tamam da ya bu consumer provider nedir? Şimdi consumer ve provider nedir ona bakalım. Şimdi burada geliyorum, const diyelim. Şurada bir değişiklik yapıyorum şimdilik. Const direkt export etmeyelim de ne diyeyim buna? Buna my context diyeyim, tamam mı? Ve şöylelikle buradaki veriyi my context şeklinde bir değişkene atadık. Sonra geliyorum şurada console log diyorum, tamam mı? Context'imizin ne olduğunu konsolda bize göstersin. Sonra kodda da herhangi bir hata almamak için buraya şimdilik export default ne diyelim, my context'i sanki export ediyormuş gibi yapalım. Şimdi kaydediyorum burayı. Geldim uygulamamda hemen console log'umuza bakalım. Şimdi konsola geldiğimiz zaman ne? Bakın. My context zaten my context'in neye eşit olduğunu biliyoruz. Bir obje. Şimdi bu objeye baktığımızda, nesneye baktığımızda ne var? İki tane property'si var. Provider ve consumer şeklinde. Biz ne yapacağız? Provider'la şurada context'in içerisindeki veriyi mesela şuraya geldiğimiz zaman, pardon, şurada context'in içerisinde, tamam, context'in içerisinde geldiğimiz zaman bakın current value kısmında ne var? Buradaki veriler var, tamam mı? Bu verileri ne yapmaya çalışacağız? Provider ile ileteceğiz. Sonra ilgili component'ta consumer ile ne yapacağız? Consumer ile almaya çalışacağız. Ancak burada size göstermek istediğim ne? Provider ve consumer componentları context nesnesinin içerisindeki property'ler. Teknik olarak buna eşit. Sonra Geliyoruz. Ne dedik arkadaşım? Buradaki önce var olan değişkenimizi, var olan verimizi pardon, ne yapacağız? Var olan verimizi biz state içerisinde tanımlayacağız. Veriyi state içerisinde tanımlamak için bir tane şimdi ne yapıyorum? Class component oluşturuyorum bakın. Şimdi geliyorum bunun için. Şimdilik şu veriyi alalım şöyle. Şu veriyi alıyorum. Ctrl X ile kopyaladım. Şimdilik bir notepad'e yapıştırıyorum ki ne yaptığımızı şurada daha rahat görsün. Ne dedik? Ben context'imin içerisindeki veriyi aldım. Bunu varsayılan olarak değil de bir tane class component ile göndereceğim. Şimdi geliyorum, sonra bir tane class component oluşturuyorum burada. Class, bu component'ıma myData diye bir isim veriyorum. Tamam mı? Bu class component'ına myData diye bir isim veriyorum. Bu kötü bir isim. Bu ismi sonra değiştireceğiz. Ama verinin burada olduğunu göstermek için ben şimdilik myData ismini kullanıyorum. Tamam mı? Ne yapacak bu? Extend. Ne extend edecek? React'ın içerisindeki component class'ını extend edecek. Şimdi bu class component içerisindeki state nesnemizi yazalım. State diyoruz arkadaşım. State nesnemizi oluşturduk. Ne yapacağız? Buradaki biraz önce kopyalayıp yapıştırmıştım ya bunu. Bunu geliyorum. Ctrl I diyorum. Ctrl X ile kopyaladım. Nedir bu? Bunu books properties olarak state'in içerisine yapıştırıyorum arkadaşlar. Kaydediyorum. Bu şekilde ne yaptık artık verimizi? Verimiz başlangıç olarak değil de bir tane class component'unun içerisine state olarak belirledik. E şimdi bu class component'ı değil mi? State'i burada. Bunun ne olacak? Bir de render metodu olacak değil mi? Hemen geliyorum. Render metodunu yazıyorum şimdi. Render yazdık. Sonra return dedik. Burada ne dönecek arkadaşım? MyContext'in içerisinde bulunan provider ile döndürmek istiyorduk değil mi? Tamam. Şimdi bunu nasıl oluşturacağız? Şimdi burada geliyorum şu context'imize MyContext değil de şöyle book context şeklinde bir isim verelim. Buradaki bu context'i de göndereceğiz sonra. O nedenle export yazıyorum. Const book context şeklinde context'imi bu şekilde oluşturdum. Dikkat ederseniz burada ne? Artık context'imi ben default olarak göndermiyorum. Default olarak ben neyi göndereceğim? Artık default olarak şuradakini yoruma alalım.
Default olarak benim göndereceğim ne artık? Default olarak benim göndereceğim şuradaki state bilgim. O nedenle export default my data şeklinde bunu yazıyorum. Tamam. Şimdi buradaki my data'yı biz default olarak gönderiyoruz. Gelelim şurada render'ımızın içerisine. Ne dedim? Ya ben bu veriyi göndereceğim ama veriyi neyle gönderiyorduk? Bu context'in provider ile gönderiyorduk, değil mi? Context'in provider ile gönderiyorduk. Burada benim context'im book context olduğu için geliyorum. Burada göndereceğim veriyi şöyle book context nokta provider component'ının içerisinden gönderiyorum. Şöyle kapatıyorum. Peki gönderiyorum ama nasıl göndereceğim? Şuradaki MyData'nın içerisindeki şu veriyi nasıl alıyordum? Hemen geliyorum burada. Value diye bir prop'u oluşturuyorum buradaki provider'ın ve buradaki value nereden gelecek? This nokta state olarak şuradaki value'yu aldık. Value'ye yerleştirdik. Kaydediyorum. Tamam, artık herhangi bir hatamız yok burada dikkat ederseniz. Şimdi burada artık MyData'yı ne yapıyorduk? Default olarak export ediyorduk, değil mi? Şimdi parent component'ına gidiyorum. App.js içerisindeki parent component'a gidip geliyorum burada artık. Diyorum ki arkadaşım, sen artık MyData'yı bir import edeceksin. Import my data diyorum. Nereden import edeceksin bunu? From iki nokta üst üste bir üst klasöre geçmek için Context.js'in içerisindeki book.context'ten ne yapıyorum bunu? Direkt import ediyorum. Ve buradaki verimi iletmesi için artık ne yapmam lazım? Burada görmüş olduğunuz book list'in benim yukarıdan aldığım MyData component'ı tarafından kapsanması gerekiyor. Şu şekilde MyData component'ımızı şöyle oluşturduk. Şu div'i de alta alalım. Şöyle şunu da bir üstte şuradaki child component olduğu için bir alta aldık. Şimdi buradaki MyData component'ı ile booklist component'ı arasındaki iletişim ne? Birbirinin child'ı şeklinde, değil mi? Peki şuradaki context'teki verinin this.state'in child'a iletmesi için biz buraya ne yazıyorduk child'ı göndermesi için? Hemen geliyorum burada.
This nokta props nokta children şeklinde ne yapıyoruz? Kaydediyoruz. Şimdi burada tekrar ne yaptığımızı hatırlatırsak. Şimdi biz verimizi ne yaptık? Oluşturduğumuz bir class component'ın içerisine aldık. Tamam mı? Sonra bu class component'la veriyi göndermesi için neye ihtiyacımız var? Ne yolla göndereceğiz bunu? Context'imizin provider'ıyla göndereceğiz, değil mi? Context'imizin provider'ıyla ne yapmıyorum? Şuradaki veriyi gönderiyorum bakın. This.state olarak veriyi gönderiyorum. Child component'ın ulaşması için de this.props.children şeklinde yazıyoruz. Tamam, şimdi burada provider ile ilgili ilişkimiz bitti aslında. Ne yapmamız gerek? Şimdi consumer'ı yazacak. Ancak consumer'ı yazmadan önce burada şuradaki MyData ismini değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü genel olarak biz burada MyData gibi bir isim değil de bunu direkt provider ya da context'in provider'ı şeklinde düşünüyoruz. Ancak ben buradaki provider class'ıyla, yani buna ne diyelim? Şöyle geliyorum. Book.context provider diyorum, tamam mı? Bu veriyi gönderen class'la asıl provider'ı birbirine karıştırmayın diye bu context'e ait olan provider properties'ini birbirine karıştırmayın diye önce MyData isminde yazdım. Ancak genel yazılım bu ya provider'dır ya da context'te provider şeklinde bu şekilde tanımlanır. Geliyorum şimdi bakın Ctrl C diyorum. Şurada Ctrl V şeklinde yapıştırdım. Book Context Provider diye. Sonra yine App.js'te şurada MyData değil tabii. Book Context Provider, Book Context Provider ve Book Context Provider ile MyData olan her yerde değiştirdik. Kaydedelim. Kaydediyorum. Şu an uygulamamız çalışmıyor. Çalışmamasının sebebi ne? Consumer'ı yazmadık. Şimdi Consumer'ı yazmaya başlayalım. Peki Consumer Component'ı nerede oluşturacağız? Tabii ki veriyi almak istediğimiz component'te. Yani bizim örneğimizde booklist.js'te. Şimdi önceden ne yapıyorduk? Direkt this context yardımıyla bu veriyi alıyorduk, değil mi? Hemen geliyorum burada bakın. Şuradaki this context'i sildim. Şunu şöyle siliyorum. Sonracıma artık static context type properties'ini de kullanmıyoruz. Onu da sildik, tamam mı? Şimdi sonra şuradaki return'deki tüm section'la başlayan tüm ifadeyi alıyorum. Ctrl X diyorum. Şimdilik şu boş bir notepad'e yapıştırıyorum. Şimdi şunu şöyle bir kaydedelim.
Şimdi öncelikli olarak şunu belirtiyorum. Biz dikkat ederseniz bu context'i şu şekilde alıyorduk önce. Ancak bu context'in yapısını değiştirdik. Neden? Biz bu context'i artık default olarak almıyoruz. O nedenle şunu şurada bu context'i şöyle iki tane süslü parantez arasına alıyorum bir kere. Onu yapalım. Onu yaptıktan sonra ikinci olarak yapmamız gereken de ben artık şu render metodu içerisinde veri gönderirken bunu artık this context'le değil. Ne ile yapacağım? Consumer'la yapacağım, değil mi? Hemen önce return'ün içerisine book context nokta consumer'ını yerleştiriyorum. Artık this context yapısıyla değil, ne ile? Consumer'la verimi alacağım. Tamam. Verimi alacağım. Şimdi burada veriyi aldıktan sonra ne dönecek burada bana? Bakın burada bana şöyle bir JavaScript expression yazayım, tamam mı? Value değerine dönecek. Tamam, biz burada value yazdık ama value tabii ki bu şekilde değil. Dönüştürerek yapmasını, dönmesini istiyoruz bize. Hemen geliyorum. Burada bir arrow fonksiyonumuzu yazdık. Süslü parantezlerimizi açtık. Buraya tekrar bir return yazıyoruz ki aldığımız value'nun nasıl döneceğini yapmak için buraya. Burada return'ün içerisine bakın gelip şuradaki section'ın tamamını yerleştiriyoruz. Arkadaşım, bana consumer'la aldığım value'yu nasıl döndüreceksin? Value'yu şimdi şuradaki value neye eşit? Tekrar gösteriyorum. İyice anlamanız için this nokta state eşit, tamam mı? Şuradaki books'a ulaşması için nedir? Hemen şurada value nokta books yazdığımız zaman ne yaparız arkadaşım? Bakalım terminalimizde bir hata yok. Şurada alan değeri, değerin içerisindeki books array'ine ulaştık. Onu map yaptırıp teker teker book component'ına ilgili kitap bilgisini gönderiyoruz. Kaydettiğimiz zaman başka herhangi bir hata yoksa tamam, görmüş olduğunuz gibi artık ikinci bir seferde de ne yapmış olduk? İkinci yöntemle, yani provider ve consumer yöntemiyle de Context API'de bulunan verimizi booklist component'ına, app component'ından booklist component'ına iletmiş olduk. Şimdi biliyorum arkadaşlar, ben böyle tümüyle detaylı bir şekilde anlattığım için biraz karmaşık geliyor. Şimdi daha önce yaptığımız gibi neler yaptığımızı teker teker yazalım. Neredeydi o book context'in içerisinde? Bakın şurada önce default value yöntemiyle ne yaptığımızı yazmıştık. Şimdi provider consumer ile ne yaptığımızı anlatalım. Şimdi ilk olarak yaptığımız iş nedir bizim? Bakın context içerisinde bir tane class component oluşturduk.
Ve verimizi o class component'ın içerisindeki state içerisine yerleştirdik. Hemen geliyorum bakın. Diyorum ki arkadaşım, önce ne yaptık buraya? Class component oluşturduk ve veriyi state içerisine koyduk. Tamam mı? Şimdi sonrasında yaptığımız işlemle burada görmüş olduğunuz context'e ait olan provider component'ı yardımıyla ne yaptık? Bu verimizi aldık. Bu verimizi aldıktan sonra hemen bunu yazalım. Hemen direkt ilerlemeden diyorum ki context'e ait provider ile state'te bulunan veriyi aldık arkadaşım. Ve bu veriyi parent component'a book context provider yardımıyla gönderdik. Peki aradaki şuradaki book context provider'la book list arasındaki parent child ilişkisini nereden sağladık? Bakın şurada this.props.children diyerek ilgili verinin props yardımıyla children'a ulaşmasını sağladık. Sonra ne yapalım? Buraya ne yazabiliriz? Hemen şunu belirteyim. 3 diyorum burada. İşte parent child ilişkisi diyorum ki işte şunu şuraya kopyalayalım. Yani dediğim gibi mümkün olduğu kadar detaylı yapmaya çalışıyoruz ama neyi nereden yaptığımızı daha iyi anlamanız için. Hatta burada bakın. Şimdi geldik. Konsola değil de şunu biraz daha büyütelim. Components'a baktığımız zaman Components'ta artık ne var? Bakın. Bu Context Provider. Ne yapıyor? Context Provider var artık bunun içerisinde. Children'ı ne? Bakın children'ı artık book list olduğunu buraya söylüyor. Şimdi book list'e geliyoruz. Book list'in içerisinde consumer var. Ne yapıyor bu context consumer? Görmüş olduğunuz üzere context'i alıp içerisindeki her bir book'a ne yapıyor? Gönderiyor. Tamam. Geldik. Artık burada bizim yaptığımız ne? Burada artık bizim provider işlemini burada tamamlamamız lazım. Sıra bunu consume etmede, yani almakta. Consumer'ı biz nereye yapacağız? Verimizi nereye yönlendirmek istiyorsak, burada book list'e yönlendirmek istiyoruz. Öncelikle orada context'imizi import edeceğiz. Context'i import edelim ki consumer'ını kullanalım. Geliyoruz. Ne diyorum burada arkadaşım? Bu context'in içerisinde artık veriyi göndereceğimiz component'te ne yapıyorum? Component'ta context'i import ediyorum. Context'i import ediyoruz. Context'i import ettikten sonra son olarak yaptığımız ne?
İlgili şurada görmüş olduğunuz gibi render metodunun içerisinde consumer component'ın içerisine artık ne yazacaksak kodumuzu gönderiyoruz. Hemen render içerisinde consumer ile provider'dan gelen veriyi yakalıyoruz diyelim burada. Diyoruz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, tüm yaptığımız işlemlerin tamamını da bu şekilde özetlemeye çalıştım. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de Provider ve Consumer yöntemiyle Context API'yi nasıl kullanacağımızı belirtmeye çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.